Uçuş safhası kadar uçuş öncesi hazırlık da çok önemlidir. Hatta uçuş safhasında yaptığınız her hareket aslında uçuş öncesinde yaptığınız hesaplamalar ve çalışmalara bağlı olarak gerçekleşir. Ama tabii toplumda insanların gözü önünde pilotluğun daha çok karizma bir meslek olduğu, üniformasıyla öne çıkan bir meslek olduğu aşikar. Ama bu showroom'un arkasında inanın çok hummalı bir çalışma ve büyük bir mesai yatıyor. Ve bunu her uçuş öncesinde yapmanız gerekiyor. İşte bu videoda size bu hazırlıkların neler olduğunu madde madde anlatmaya çalışacağım. İsterseniz fazla beklemeden hemen videoya geçelim. Şimdi anlatacağım tüm uçuş öncesi hazırlık işlemleri öğrenci pilotlar için geçerlidir. Yani mesleğe başlayınca arkadaşlar bu işlemleri uçuş hareket uzmanı dediğimiz dispatcher'lar yapıyor olacak. Maddelere geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Öncelikle uçağı çok iyi tanımanız gerekiyor. Uçağın E F M dediğimiz büyük P D F dokümanları vardır. Bunları ezberleyip kafanıza yazmanız gerekiyor. Mesela bir tane örnek vereyim. Diyelim ki yolcu olarak uçuyorsunuz. Uçak alçalışa geçti. İşte o esnada pilotlar alçalış hazırlıklarına başlarlar. Alçalış hazırlıklarını en geç bin fite kadar bitirmeleri gerekiyor ve stabil şekilde yaklaşıyor olmaları gerekiyor. Niye? Çünkü hem yolcu konforunu sağlamak için hem de uçuş güvenliğini sağlamak için. bin fitten sonra piste çok yakın olduğunuz için hiçbir işlem yapmazsınız. Steril kokpit dediğimiz bir olay olur. Fazla konuşma olmaz. Sadece işe odaklanılır. İşte flaplar toplanmıştır o zamana kadar. Checklistler tamamlanmıştır, briefingler tamamlanmıştır, her şey bitmiştir. Ama bu her şirket için geçerli değil. Diyelim yine alçalıyorsunuz ama piste yüksek kaldınız. Alçalmanız, yani piste inmeniz için alçalış varyonuzu arttırmanız gerekiyor. Yani biraz daha dik şekilde alçalmanız gerekiyor. İşte bu noktada bazı şirketler diyor ki eğer uçuş güvenliğini riske atmayacaksan biraz daha dik şekilde alçalıp inişini tamamlayabilirsin. Ama bazı şirketlerde diyor ki eğer dakikada alçalış hızın bin fiti geçiyorsa, alçalış oranın bin fiti geçiyorsa alçalma, pas geç, tekrar yaklaş ve o şekilde emniyetli olarak in. Şimdi her şirketin dediğim gibi farklı prosedürleri var. Bunları bilmeniz gerekiyor. Ve bu dediğim dokümanlar toplamında yedi yüz sekiz yüz sayfalık tamamı İngilizce olan P D F dokümanlar arkadaşlar. Bunları iyice ezberlemeniz, öğrenmeniz gerekiyor. Ve pilotajı diğer eğitimlerden ayıran yönü şu. Kimse size tahtada kalkıp artık ders anlatmıyor. Her şeyi kendiniz öğrenmeniz gerekiyor. O yüzden ders çalışmaya daha çok yatkın bir karakteriniz olması gerekiyor ki pilotaj sizin için zorlu olmasın. Ha, bu arada tabii ki bu örnekler çoğaltılabilir. Ne var bu dokümanlarda? Alkol yönetmeliği, işe geç kalma durumları, kaç uyarıda atılırım. İşte hep sorduğunuz saç sakal yönetmeliği. Bazı şirketler sakala izin veriyor, bazıları izin vermiyor. Bazıları sadece bıyığa izin veriyor. İşte bazıları dövmeye izin veriyor, bazıları vermiyor. Bunları da bilmeniz gerekiyor. Evet, şimdi şirkete de uçağa da iyice hakimiz diyelim. Bunların hepsini hallettik. Bunları bir kenara koyalım. Artık daha somut şeylere gelelim. Madde bir. Uçuş programına bakmak. Şimdi eğer öğrenci pilotsanız uçuş programları bir günlük olarak yayınlanıyor. Yani bir ertesi günü görebiliyorsunuz en fazla. İkinci günü göremiyorsunuz. Eğer mesleğe başlayan bir pilotsanız uçuş programları aylık olarak yayınlanıyor. Yani bir ay boyunca hangi ülkeye gideceğini, hangi gün hangi şehirde olacağını ve hangi saatte olacağını biliyorsun. İşte bu yüzden öğrenci pilotluk safhasında en fazla ertesi günü görebildiğin için Öyle tatil planları falan yapamıyorsun. Gelin isterseniz durumu biraz daha somutlaştıralım. Uçuş programına nasıl bakılır uygulamamızdan göstereyim. Bu arada her uçuş okulunun kendine göre farklı arayüzü olabilir. Bu sadece mantığı anlamanız için gösterdiğim bir şey.
Öncelikle uçuş okulunun arayüzüne giriyoruz ve her öğrenci için kullanıcı adı ve şifre oluşturuluyor zaten. Giriş yapıyoruz. Burada schedule dediğimiz yere tıklıyoruz. Oradan Flight Schedule var. Oraya tıklıyoruz. Şimdi uçuş programının arayüzüne girdik. Burada her gün tarihi için sizin kaç sortiniz var, uçuşunuz var mı yok mu gözüküyor. Mesela en üsttekine gelelim. Ayın yedisi için bugün sıfır yazıyor değil mi sorti? Yani bugün benim uçuşum yok ama ben yine de programa giriyorum. Bunu okumak biraz zaman alıyor. Ben size hemen ufaktan basitçe anlatayım. Mesela soldaki gözüken şeyler uçakların kuyruk kodları. Her satır bir uçağı temsil ediyor. Mesela bir tane örnek yapalım. Tango Charlie Alpha Juliet India. Sarı olanlar uçtuğunuz hocalar oluyor. Golf Yankee, yani bizim Güngör Yağlıcan Hoca. Bir sağ tarafında da hangi öğrenciyle uçtuğunu görüyorsunuz. seksen üç Alpha Bravo. Benimki mesela seksen bir Echo Oscar'dı. Bir sağında da hangi görevi uçtuğu yazıyor. Bunlara girmeyeceğim. O görevler farklı. Alt satırında sıfır beş otuz yazıyor mesela, değil mi? Bu üç saat geridir normal Türkiye saatine göre. Yani aslında beş otuzluda uçuş başlıyor dediği sekiz otuzda başlıyor. yedi on beşte bitiyor dedi. on on beşte uçuş bitiyor Türkiye saatine göre. Bunu bu şekilde hesaplıyorsunuz. Uçuşun ne kadar süreceği de en sağ satırda yazıyor. Neymiş? sıfır bir kırk beş. bir saat kırk beş dakikalık bir uçuşmuş. Yani program böyle geniş arkadaşlar, devam ediyor. Sağa doğru, aşağı doğru falan. Tabii her uçuş okulunun kendine göre daha farklı arayüzü vardır. Bizimki bu şekildeydi.
Evet, flight plan oluşturmada şu şekilde. Flight Preparation, Flight Plans'e tıklıyorsun. New Flight Plan'e tıklıyorsun. Ardından uçacağın bölgeler burada beliriyor. Hangi bölge arasında uçacaksan onu seçmen gerekiyor. Mesela Bodrum, Edremit, Edremit, Bodrum. Biz Edremit, Edremit'i seçelim. Edremit'ten kalkıp yine Edremit'e ineceğiz. Bu formu ayrıntılı anlatmak istemiyorum. Çok geniş. İşte uçağın tipi, kalkacak meydanın I C A O kodu, V F R mı I F R mı uçacaksın. Bir sürü doldurulacak şey var. İşte uçak kaç saat dayanıyor? dört saat. İşte yakıtı ne kadar dayanıyor vesaire. Hepsini yazıyorsun.
Evet, artık ne zaman, kimle, nerede uçacağımızı öğrendik. Uçuş programını hallettik. iki. Briefing aşaması. Arkadaşlar, mesleğe başladığınızda her uçuş öncesinde kaptana briefing yapmak zorundasınız. Ki bu prosedür şu anda tabii ki yolcu uçaklarında da uygulanıyor. Peki nedir bu briefing? Her uçuş öncesi uçacağınız rotada herhangi bir kısıtlama var mı? Belki uçacağınız rotada hava kuvvetleri tatbikat yapıyor. Buna bakmalısınız. Uçacağınız rotada hava koşulları uçuşa elverişli mi? İşte hangi park alanında bulunuyorsunuz? Hangi taksi yolunu kullanacaksınız? Rüzgara göre hangi pisti kullanacaksınız? Kalkış esnasında herhangi bir emergency yaşarsam ne yaparım? Kalkıştan sonra herhangi emergency yaşarsam ne yaparım? İşte bu tür soruların hepsini önceden çalışıyorsunuz. Meydanlara göre tabii ki. Ve buna göre kaptana briefing yapıyorsunuz uçuş öncesinde. Şimdi hava durumu ve notam dediğimiz kısıtlamalara nasıl bakıldığını briefing aşamasından sonra göstereceğim. Şimdi ilk başta briefing yaparken önümüzde o meydanın haritası dediğimiz havacılıkta chart diye geçen kağıtlar var. Bu kağıtlara bakarak eğer kaptan yabancıysa İngilizce, Türkse Türkçe briefing yapıyoruz. Gelin isterseniz birlikte İngilizce bir briefingi simüle edelim.
Captain, departure briefing, A T I S information Golf copied, Q N H one zero one eight, meteorological conditions and NOTAMs are checked and no restriction for our flight. And we expect runway zero five via taxiway Bravo Alpha one then Alpha, and then after lineup we will execute a backtrack for runway zero five. Emergency procedures. During takeoff, if we sense any malfunction or any anomaly in engine parameters, either you or me call out abort, then execute the abort procedures. Throttle idle, flaps up, brake pressure apply as needed. If we have any engine failure after takeoff, we will execute engine failure after takeoff procedure. For some reason, during takeoff, if we lose our direction control and get off the runway, we will execute related emergency procedure. Any question, Captain? No, thank you. Departure briefing completed. Uh, before start checklist deyip briefingi bitiriyorsunuz. Okay, when it comes to speaking English, I have been talking about the Cambly since the beginning, you know that. And Cambly today published a discount, which is first and the biggest discount ever, sixty percent. So if you want a job in Turkey or another country of the world, it's the first priority that knowing English or speaking English fluently. This is important. So to do this, Cambly is also giving us a chance of communicating with American, English or Canadian teachers online, face-to-face, and without leaving your home. Or again, if you want to leave your home, you can find any place that you comfort with in which you have internet connection. This is also important. And the best thing for the Cambly is you can watch your lessons at any time. With this, you can find your mistakes and fix them not to do again for the future lessons. So let's make a study plan together and see what it cost us. But before see the prices, I want to give an answer to this question. What is your first priority in your life? Your clothes, your cosmetics, your iPhone, or your future? If you want to hire yourself, to see yourself in a good job, in good conditions, you have to make a sacrifice for yourself. So please think about that and see how you can cut your expenses for your future. Then let's make a study plan.
Evet, Türkçe'ye geçebiliriz artık. Önemli konulardan bahsedeceğim. Buradan abone ol'a tıklıyorsunuz. Benim tavsiyem günde otuz dakika, haftada beş gün yapmanız. Bence on iki aylık yapın. Aylık altı yüz on dokuz liraya denk geliyor. Bu arada altmış özel kodu buraya girip uyguluyorsunuz. İndirim uygulanmış şekilde şu anda dokuz yüz yirmi sekiz liralık bir indirim var. Aylık altı yüz on dokuz liraya geliyor. on iki aylık abonelerde. Diğerlerinde avantajlı değil. Bilginiz olsun.
Ama tabii ki satın almak zorunda değilsiniz. Ekranda çıkan altmış özel koduyla Cambly'yi ücretsiz olarak deneyebilir. Eğer dilerseniz, beğenirseniz satın alabilirsiniz. Arkadaşlar, ülkenin şu anda bulunduğu ekonomik durumdan dolayı işe girişler ilerleyen zamanlarda çok daha zor olacak. Bunu göreceksiniz. Daha kalifiye, daha dil bilen insanları tercih edecekler.
İşte bu yarışta geri kalmak istemiyorsanız siz de bir an önce kendinize yatırım yapmaya başlayın. İnanın ben kendim için dahi farklı planlar içerisine girdim. Kendimi garanti altına almam gerekiyor. İşte ben de böyle videolar vesilesiyle sizlere ancak yol gösterebilirim. Yine iş kendinizde bitiyor. Kendinize yatırım yapın. O zaman videoya devam edelim. Evet, nerede kalmıştık? Uçuş planımıza baktık. Briefingi yaptık ama briefing içerisinde hava durumu var. Hava durumuna da önceden bakmamız gerekiyor. Yani üçüncü madde hava durumu. Hava durumunu mesleğe başladığınızda dispatcher'lar kontrol ediyor. Planlamasını onlar yapıyorlar. Ama yine siz pilot olarak bizzat kontrol etmeniz gerekiyor. İş öğrenci pilotluğa geldiği zaman tüm bu işi kendiniz yapıyorsunuz. Mesela örneğin uçacağınız uçağın yan rüzgar limiti yirmi knot. Ama pist üzerinde otuz knotlık bir yan rüzgar var. O zaman sizin uçağınız uçamaz. Uçağın limitleri kaldırmıyor. Veya başka bir örnek vereyim. Uçacağınız rota üzerinde şiddetli kar, fırtına, yağış var. İşte o zaman o rotadan kaçınmanız gerekiyor. Rotayı ona göre düzenlemeniz gerekiyor. İşte bu yüzden önemli. Ama yine de kafanızda iyice canlanması için ben somut örnekler üzerinden gitmek istiyorum. Diyelim ki gideceğiniz rota Marmara Ereğlisi. Kalkacağınız rota da Hezarfen ve maksimum uçacağınız irtifa iki bin beş yüz fit. Gelin hava durumu koşullarına biraz bakalım.
Evet, hava durumunu kontrol edeceğimiz site Windy arkadaşlar. Buradan bakabilirsiniz. Hezarfen'den kalkacağız. Kaç bin fitten gideceğiz? iki bin beş yüz fitten gideceğiz. Hezarfen'den kalktık. Rotamız Ahmediye, Kumburgaz, Selimpaşa, Silivri, Gümüşyaka Mahallesi ve Marmara Ereğlisi'nde bitireceğiz. Orada pist olduğunu düşün, oraya ineceğiz. Yani rotamız bu şekilde. Bakın rota boyunca on sekiz knot rüzgar. Bakın burada on dokuz, yirmi artıyor sürekli, yirmi bir knot rüzgar var. Bu bizim uçağımız için kabul edilebilir bir değer. Bu irtifada bu rüzgar bu uçağı uçurur. Ama bizim asıl baktığımız şey şu anda hava durumu. Bakın bir yağış gözüküyor. Şu rotada bakalım hava durumu nasılmış. Burada ben cumartesi çektiğim için videoyu mesela yağış gözüküyor. on iki ile on beş arasında yağış gözüküyor. Ama bu yağış yeşil olduğu için şu anda bizi etkileyecek bir yağış değil. Yani herhangi bir fırtına yok. Bakalım fırtına olan yerlere bakalım. Gelelim böyle renginin kırmızı olduğu yerlere. Mesela şuralar. Tıklayalım. Bakın otuz üç knot rüzgar var. Daha yer yer bakalım. Farklı yerlere bakalım. Bakın otuz dokuz knotlık bir rüzgar var. Yani farklı yerlere baktığımız zaman böyle kırmızı yerlerden mesela rota olarak kaçınmamız gerekiyor. Bu kırmızı yerlerden yeşil rotalara doğru kaçınarak gideceğimiz rotaya gidebiliriz. Rotamız bu şekildeydi. Bakın şu Silivri'yi unutmayın. Silivri üzerinden geçip Marmara Ereğlisi'ne geleceğiz. Yani hava durumuna bu şekilde bakıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi herhangi bir fırtına yoksa bizim için sorun değil ve rüzgar çok şiddetli değilse yine bizim için sorun değil.
Evet, geldik son aşamaya. Notamlar. Şimdi nasıl siz yerde otomobille seyahat ederken navigasyonlardan böyle belli yol çalışmalarını görüyorsanız iş havada da aynı şekilde. Havada da görmediğimiz yollar var. Görmediğimiz çalışmalar oluyor. İşte bunları da NOTAM sayesinde takip ediyoruz. NOTAM'ın açılımı da Notice to Airman diye geçiyor. Yani havacıya bildiri gibi bir şey. Uçan pilot havadaki yollarda herhangi bir mania, engel, işte çalışma var mı onu kontrol etmek için şifresini, kullanıcı adını bir siteye giriyor. Oradan uçacağı rotadaki yerleri kontrol ediyor. Yine de bu olayı iyice anlamanız için somutlaştırmak istiyorum. Gelin örneğe gidelim.
Evet, geldik renkli haritamıza. Arkadaşlar bu Türkiye'nin NOTAM haritası. Siteye girmek için havacı olmanız gerekiyor. E, kullanıcı adı ve şifreniz ona göre oluşturuluyor. Şimdi burada farklı farklı şekiller, renkler görüyorsunuz. Birkaç tanesini size şimdi hızlı hızlı anlatacağım. Fazla içine girmeyeceğim. Mesela biraz yaklaşalım. Şurada bir elektrik direği gibi bir şey var değil mi? Tıklayalım. Bakın ne diyor? Mania. Yani mania engel. Anten direkleri varmış. Ne kadarmış yüksekliği? dört bin altı yüz feet. Yani eğer senin uçuş rotan buradan geçiyorsa, Konya üzerinden geçiyorsa bu direklere dört bin altı yüz fitin üzerinden kat etmen gerekiyor. Mesela bu haritada belirtilmiş. Başka? Şurada bir fotoğraf resmi var, ona bakalım. Evet, fotoğraf çekimi yapılacaktır diyor. Bir şekilde fotoğraf film çekili, çekimi yapılacakmış. dört bin fit ile beş bin fit arasında şu bölgede Gebze'nin bakın sağ tarafında e, fotoğraf çekimi yapılacakmış. <clears throat> Yani bu arasındaki irtifayı kat etmemek gerekiyor. Başka bakın burada simsiyah bir alan var. Burası neresi? Böyle İstanbul Havalimanı'nın olduğu yer. Ne diyor? sıfır ile on bin fit, yani yerden on bin fit yüksekliğe kadar burayı kat edemezsiniz. Cumhurbaşkanlığından özel izniniz olması gerekiyor veya işte bir şekilde kim olabilir? Hava araçları, ambulans, şehit nakli, arama kurtarma ekipleri vesaire olmadığın sürece buradan geçemiyorsunuz. on bin fitin üzerinden geçmeniz gerekiyor. Peki asıl olaya gelelim. Bizim uçacağımız rota neresiydi? Ne dedik? Silivri'den geçip şuradan geçip Marmara Ereğlisi'ne geleceğiz. Peki bizim Silivri'de geçiş rotamızı bir engel var. Siyah alan. Tıklayalım bakalım neymiş. Arkadaşlar burada Silivri cezaevi var. Bakın yirmi bin fit diyor. Surface. Yüzeyden yirmi bin fit yüksekliğe kadar kimse buradan geçemez. Çünkü burada cezaevi var. Kim geçebiliyormuş? Cumhurbaşkanlığı hava araçları, polis, ambulans ve yangın söndürme helikopterleri haricinde tüm V F R uçuşları kapalıdır diyor. Yani ben uçarken, ben buradan uçarken böyle çevresinden dolanmam gerekiyor. Zaten eğer bunun üzerinden uçacak olursanız direkt uyarı yersiniz. Hemen kuleden uzaklaştırma yersiniz ve e, rotanızdan çıkmanız söylenir. Aksi takdirde büyük şeyler olabilir. Yani notam dediğimiz şeyler bunlar arkadaşlar. Mesela şu yeşiller de çalışma sahaları. Burada eğer öğrenciyseniz gidip izin alıp buralarda çalışabilirsiniz. Bu yeşil alanın içerisinde. Hepsinin bu arada artı eksi limitleri var. Bunları chartlardan bakabiliyorsunuz. Yani notamlar da bu şekilde arkadaşlar. Anladığınızı düşünüyorum. En azından basit olarak kavradığınızı düşünüyorum.
Evet, geldik videonun sonuna. Bir pilotun uçuş öncesinde yaptığı hazırlıklar temel olarak bu şekilde arkadaşlar. Tabi daha ayrıntılı şeyler de var da onlarla hem videoyu uzatmak istemiyorum hem siz de sıkılın istemiyorum. O yüzden böyle kısa kestim biraz daha. Rutinimizi söyleyelim o zaman. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olup yorum atmayı unutmayın. Hepinizi Instagram'a da bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.